Öğrendik. Düşe kalka, eksile eksile, öyle ya da böyle hayatta kalmayı öğrendik. Bacaklarımız tutmadığı zamanlarda bile ayakta kalmak için direndik. Ellerimiz yara bere içinde kalsa da tutunduk işte. Düştüğümüz de oldu tabii. Aklımıza mukayyet olmaya çalıştık.
Burhan
Zalimini, sahtekarını, ikiyüzlüsünü tanıdık.
halen tedirgin hayvan biliyor musun?
Evdekine, ülkedekine, dünyadakine gençlikler harcadık. İnanacak hiçbir masal kalmayınca yeni hikayeler yazdık. Ama mutlu son bulmayı yer yer beceremedik. Ne kendimize yetebildik, ne dünyaya sığabildik. Olsun, bu son olsun, bu da benden olsun diye diye bizde bizden eser kalmadı ama yine ayakta kaldık.
Selamun aleyküm.
Ne kaldı? Geriye hayatımızın geri kalanı kaldı.
Baron. Baron.
Ne kadar ömrümüz var bilmiyoruz.
Gel
Ama yaşıyorsak yaşamaktan başka bir seçeneğimizin olmadığını öğrendik.
Böyle böyle alıştıracağız işte Burhan. Çok yaman kalınmış ya.
Kaybetmeyi bilenleriz biz. Yetinmeyi öğrenenleriz. Kalp ağrılarında demlenmeyi, düşülen çukurda dinlenebilmeyi bilir misiniz? Öyleyiz işte. Ertelenmiş yaslarımızı tutarken umutlu türküler tutturmayı da bırakmıyoruz. Yitip giden çocukluğumuzu ağlarken çocuklarımıza şefkatle gülümsüyoruz. Çünkü biliyoruz. Çünkü artık duygularımızı susmuyoruz. Acılarımız mutluluklarımızın bir gülü. Cesaretlerimiz korkularımızın bağlacı. Şahane değil, kusurlu olmayı öğrendik. Bahane değil, amaç bulmayı öğrendik. Zaman geçiyor çünkü. Geldik gidiyoruz. Ne zaman bizi durdurabildi, ne biz zamanı. Geri gelmeyecek tüm o günleri ve gelmesini beklediğimiz tüm zamanları bugün de toplamayı öğrendik. Düşe kalka, eksile eksile, öyle ya da böyle hayatta kalmayı öğrendik. Hayatın öğrencisi olmaya devam ediyoruz.